Ayet Kalem Suresi on bir on iki. Arapça. Hemmâzim meşşâin binemimin mennâ'in lil hayri mu'tedin etîmin. Meali on birinci ayet. Kusur arayan, laf taşıyıp duran. on ikinci ayet. Hayra engel olan, haddi aşan, günahkar bir kimsedir. Tefsiri. Kalem suresinin on bir ve on ikinci ayetleri, Mekke döneminde inmiş olup, önceki ayetlerde başlayan müşrik liderlerin ahlaksız karakterlerini tasvir etmeyi sürdürür. Hazreti Peygamber'e karşı çıkan bu kimselerin kötü huylarını ortaya koyarak, onların yalanlamalarını ve düşmanlıklarının ahlaki çöküntüden kaynaklandığını vurgular. on birinci ayet. Hemmâzin meşşâin bin nemimin. O ki, kusur arayan, laf taşıyıp duran. Bu ayet, müşrik liderlerin ahlaki zafiyetlerini betimler. Hemmaz, insanların kusurlarını araştıran, onları alay konusu yapan ve dedikoduyla şereflerine zarar veren kişiyi ifade eder. Meşşâin bin nemim, laf taşıyan, insanlar arasında fitne ve nifak yayan anlamındadır. Tefsirlerde bu sıfatların, özellikle Mekke'nin ileri gelenlerinden Velid bin Mugire ya da Ebu Cehil gibi Hazreti Peygamber'e düşmanlık eden ve toplumu ona karşı kışkırtan kişilere işaret ettiği belirtilir. Taberi yirmi dokuz sekiz. Bu tür davranışlar, toplumun birliğini bozan ve ahlaksızlığın göstergesi olan huylardır. Ayet, Hazreti Peygamber'e bu kimselerin sözlerine itibar etmemesini telkin ederken, Müslümanlara da dedikodu ve fitneden uzak durmaları gerektiğini öğretir. on ikinci ayet. Mennâ'il lil hayri mu'tedin ethîmin. Hayra engel olan, haddi aşan, günahkar bir kimsedir. Bu ayet müşriklerin diğer kötü sıfatlarını sıralar. Mennâ'il lil hayr, hayırlı işlere engel olan, cömertlikten ve iyilikten uzak duran kişiyi tanımlar. Bu, müşriklerin Hazreti Peygamber'in tebliğini engellemeye çalışmaları ve İslam'ın yayılmasını önleme çabalarıyla ilişkilendirilir. Mu'tad, haddi aşan, zulüm ve haksızlıkta sınır tanımayan, esim ise günahkar, Allah'ın emirlerine karşı gelen anlamındadır. Bu sıfatlar, müşriklerin hem bireysel hem de toplumsal ahlaksızlıklarını ortaya koyar. Tefsirlerde, bu ayetin müşriklerin kibir, cimrilik ve zulmünün onların hakikati reddetmelerinin temel sebebi olduğu ifade edilir. Zemehşeri dört, doksan altı. Müslümanlara bu tür kötü huylardan sakınmaları ve hayra katkıda bulunmaları gerektiği mesajı verilir.